Bireyin günlük alması gereken kalori bazal metabolizma hızına göre hesaplanmalıdır. Bütün zayıflama programları veya kilo alma programları, bunların hepsi mutlaka kişinin bazal metabolizma hızı göz önünde bulundurarak programlanması gerekiyor. Bu şok diyetler ve bahsettiğimiz düşük kalorili programlar ne yazık ki kişilerin, bireylerin, kadın veya erkek fark etmez, normal e, almaları gereken bazal metabolizma hızlarının çok altında e, kaloriler oluyor ve bu tabii ki vücudumuz için ekstra olarak zararlı olan e, programlara giriyor. Çünkü dediğim gibi bazal metabolizma hızının çok altında olduğu zaman vücut kendisini korumaya almaya çalışıyor ve eğer kilo kaybediliyorsa da mutlaka verilen kilo sudan, özellikle vücudumuz tamamıyla su kaybediyor. Ama bazal metabolizma hızına göre programlandığı zaman vücudumuz daha çok yağ kaybına daha çok programlanmış oluyor. Bu yüzden mutlaka çevrenizden duyduğunuz ya da yazılı ve görsel basından duyduğunuz, aldığınız diyetleri uygulamayın. Mutlaka bir diyetisyene gidin ve diyetisyeniniz sizin için tamamıyla size özel, sizin metabolizma hızınıza uygun bir şekilde bir program hazırladığı zaman çok daha sağlıklı bir şekilde kilo vermiş olursunuz.